Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize cümleten hayırlı akşamlar. Allahu azze ve celle fefirru ilallah. Allah'a kaçın diyor Cenab-ı Hak. Emrediyor bakın. Hepsi bunların birer emir. O halde Allah'a kaçın. Buradaki kaçmak tabi yönelmek manasında. El firaru huvel harabu mimma lem yekun ila ma lem yezel. Firâr, fani olandan ezeli olana kaçmaktır. Arkadaşlar tasavvufi bir terim olarak firarın en temel anlamı şu. Aşama aşama gidiyorum. Evvel emirde hakkın rızasına uygun olmayan davranışlardan uzaklaşıp Allah'a yönelmeyi ifade eder. İkinci adımda fena yurdu olan bu dünyaya kapılmayıp ahirete yönelmeyi ifade eder. Bir üst mertebede ise fani olandan, yani masivadan uzaklaşıp ezeli ve ebedi olana yönelmeyi ifade eder. وَهُوَ عَلَى ثَلَاسِ derecatin, üç derecesi var. Firarul amme, avamın firarı, minel cehli ilel ilmi akden ve sa'yen. Avamın firarı cehaletten ilme kaçış. Yani cehaleti bırakıp ilme yönelmek. Bu akden ve sa'yen, bir inançla ve aynı zamanda azimle, gayretle olması lazım. Avamın firarı inanç ve çabayla, gayretle cehaletten ilme doğru. Bunu böyle söylemesinin sebebi biliyorsunuz. Avam seyri suluk açısından baktığımızda bidayet ehli olduğu için öncelikle onların cehaletlerinden, cahilliklerinden kurtulması gerek. İlme yönelmeleri lazım. O sebeple tasavvufun temel rükünlerinden birisi budur. İlk dönem sufilerden itibaren biz bununla karşılaşırız. Bu yola girmeden evvel dini hükümleri en azından asgari şartlarını bilmek lazım. Aksi halde bu yolculuğu salimen gerçekleştirmeniz mümkün görünmez. Ve bunu da hem inanç hem de amel açısından ilmiyle amil olan alimlere uymak ve onların yolunu izlemek bunun beraberinde geliyor. Avamın cehaletten ilme yönelebilmesi tabii ki Rabbani alim dediğimiz ilmiyle amil, inançlı kişilerle buluşması ve onların yolunu izlemesiyle mümkün oluyor.
Metindeki bu akden ifadesi buna delalet etmekte. Aynı zamanda yine bu husus ciddi bir gayret ve kararlılık ister. Bunu da Herevi vurguluyor. Yani bu kolay bir şey değil. Cehaleti bırakıp ilme yönelmek kolay bir şey değil. Çoğu zaman başladığımız gibi kalırız. Bunun olmaması için önce inanacaksın, akden ve sa'yen ve azimli olacaksın. Ve minel keseli ile teşmiri cidden ve azmen. Teşmir, canla başla hareket etmek demek. Bakın, tembelliği bırakıp gayret ve azimle çalışmaya yönelmek, çalışmaya kaçmak. Yine avam açısından düşünelim. Cehaletten ilme kaçtı. Bu ilmi öğrenmeye başladığında neyle karşılaştı? Şimdi inancını öğrendi. Amelleri öğrenmeye başladı. Tabi amel etmesi lazım. Tembelliği bırakıp canla başla güzel ameller işlemeye çalışmasını ifade ediyor. Bu hususta da cidden ve azmen, ciddi, azimli ve ihlaslı olup hiçbir şeyin kendisini ihmale, ertelemeye ve fetrete sürüklemesine de müsaade etmemelidir. Değerli dostlar, bu yolda en büyük engel bu üç perdedir. Ertelemek, yani daha sonra yaparım, sonra hallederim. Hele bir yaşım gelsin hacca giderim. Hele biraz ilerleyeyim namaza başlarım. Ertelemek büyük bir perdedir, büyük bir yanılgıdır. Başka asli vazifeleri, buradaki söylediği ihmal meselesi, asli vazifeleri ihmal etmesi, gözetmemesi. Ana vazifeleri var fakat bunları gözetmiyor. Son olarak da fetrete düşmek, yani ara vermek. Başlıyorsunuz, bir olay oluyor, namaza başlıyorsunuz, biraz devam ediyor. O olayın etkisi üzerimizden gidince ara veriyoruz. İşte biraz kendimize çeki düzen verelim diyoruz. İşte kandiller geliyor, Ramazan geliyor falan. Ramazan bitiyor, biz yine eski yaramazlıklara geri dönüyoruz gibi. Buna fetret diyoruz. Yani ara ara verme, böyle ara ara eski hallere dönüş. Bu üç şeyi çıkarmak zorundadır. Eğer Allah'a kaçışını gerçekleştirmek istiyorsa avam, tembelliği bir kenara bırakıp büyük bir ciddiyet, azim ve ihlasla amele yönelmelidir. Buradaki cidden ifadesi gayretindeki ciddi, samimi ve ihlaslı olup erteleme ve göz ardı etmekten kaçınması anlamında. Azmen de gevşeklikten uzaklaşarak ve tembelliği bırakarak güçlü bir azimle iyi amelleri yerine getirmesini ifade ediyor. Tabi burada bir mesele daha var. Ona hemen dikkat çekiyor Herevi. Yani yine avam açısından. وَمِنَ الضِّيقِ اِلَى السِّعَةِ ثِقَةً وَرَجَاءً. Bu zık darlık demek. Darlıktan genişliğe kaçmak.
Sikaten, güvenerek ve recaen, ümit ederek. Şimdi söylemek istediği şey şu. Biliyorsunuz dini hayatının gereklerini yerine getirirken ailesinin geçimini üstlenmesinden dolayı insanlarda bazen rızık endişesi ortaya çıkar. Ve bu endişe dolayısıyla o güzel amelleri işlemekten kaçınırlar. Çalışmayı bir bahane eder. Mesela namazlarını aksatır, kılmaz, şu an çalışıyorum diye düşünür ve benzeri şeyler. Bu çoğunlukla da rızık endişesiyle yapıldığından dolayı ve avam da bu hataya düştüğünden dolayı Herevi'nin buradaki zıyık dediği rızık endişesidir. Yani rızık endişesini senin gönlünde verdiği bu sıkıntıdan kurtul, ile siati, Cenab-ı Hakk'a tevekkül etme genişliğine yönel. Oraya kaç. Orada rahat ve huzura erersin. Ne yaparak? Fikaten, Allah'ın senin rızkına kefil olduğuna inanarak, güvenerek, ve racaen, ve ondan bu rızkı vereceğini ümit ederek. Bunu da hiçbir zaman unutma yani. Yakinen Allah'a tevekkül etmeli, onun rızkına kefil olduğunu bilmeli ve hiç ummadığı bir yerden, bakın recaen, hiç ummadığı bir yerden kendisine rızık göndereceğini hususunda hüsnü zan sahibi olmalıdır Cenab-ı Hak hakkında. Nitekim şu ayet bize ona haber veriyor biliyorsunuz. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir ve men yettekillâhe. Her kim Allah'a ve ahiret gününe inanır ve ondan korkarsa, Allah'tan yettekillâhe, yani Cenab-ı Hakk'a karşı takva sahibi olursa, yec'al lehu mahracen. Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Ve ona bilmediği, ummadığı yerden rızık verir. Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuhu. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Allah'ın vaadi bu yani, ezeli vaadi. Dolayısıyla böyle bir genişlik, böyle bir rahatlık varken niye gönlünü teşvişe kaptırasın? Aman rızkımı elde, aman evdekiler aç kalır diye ibadetten kendini müstahni kılasın. İbadetini de yap. Tabii ki yine çalışmanı da gerçekleştir. Ama çoğunlukla bunu görürsünüz arkadaşlar. İnsanlar çalışmalarını bahane ederek veya aman buradan ayrılırsam, dükkanı kapatırsam, şöyle olursa işte müşteri gelmez, müşteriyi kaçırırım gibi bir takım endişelerle bunu gözetemediklerini görürüz. Değerli dostlar, eğer bunu yapabilirsek, yani Cenab-ı Hakk'ın o vaadine inanırsak, kişi fakirlik korkusundan kurtulur. Mal, mülk biriktirememe korkusundan kurtulur. El açma zilletinden kurtulur. Ve tüm bu sıkıntılardan kurtulup Cenab-ı Hakk'ın tevekkülünün genişliğine yönelir. Tilimsani'ye baktığımda orada bize şöyle bir tavsiyesi var. Eğer sen bu mertebede isen, yani avam mertebesinde, Allah'a firar hususunda, yöneliş hususunda böyle bir mertebedeysen, kalbin her daim Allah'la birlikte olmasına dikkat et.
Münacat ve yalvarışların sonucunda Cenab-ı Hak sana ünsiyetini verecek. Bunu unutma. Allah'ı Hayyül Kayyum ismiyle zikret ki kalbini muhabbetle diriltsin. Böylece Hakk'ın sevgisine ulaşır ve bu sevgiyle dertlerine derman bulursun. Evet, bu mertebede isen Allah'a yönel, onu zikret. Allah sana o inşirahı, o genişliği verecek. Ve bu mertebede olanların duası arkadaşlar, Allah'ım yaratmış olduğun şeylerin şerrinden sana sığınırım şeklindedir şarihlere göre. Devam ediyoruz. İkinci mertebeye yani havasa geldik. Ve firarul hassa minel haberi ile şuhudi. Havasın firarı haberden müşahedeye ve minel rusumi ilel usuli, şekillerden öze ve minel huzuzi ile tecridi, hazlardan da tecride kaçmak suretiyle gerçekleşir. Şimdi haberden müşahedeye kaçış. Havas ehlinden bahsediyoruz. Onlar kendilerine bahşedilen, yani o ahlaklanma sonucu, manevi yürüyüşleri sonucu kendilerine bahşedilen ilahi tecelliler sayesinde Kur'an ve sünnette gaybe işaret eden haberleri iyani olarak müşahede etme mertebesine, diğer bir ifadeyle ilmel yakinden aynel yakine yükselirler. Mesela meleklerin varlığıyla ilgili bilgileri salt ilimle ulaşılmış bir bilgi iken bizzat müşahedeye dayalı bir bilgi haline gelir ki İmam Gazali El-Munkız'da bundan bahsediyordu, hatırlayınız. Peki rusumdan usule kaçış, şekillerden öze yönelme, bu mertebede bulunanlar yakini bilgi elde edince şer'i hükümlerin şekilleriyle sadece zahirleriyle yetinmeyip onlardaki mana ve hakikatlere de yönelirler. Bu nedenle mutasavvıflar havas ehlinin amellerinin ilahi marifete dayanması gerektiğini söylemişlerdir. Çünkü marifet Cenab-ı Hakk'ın ilim ve amele dair emrettiği şeylerin esasını teşkil etmektedir ki nitekim Sufiler hatırlayacaksınız liya'budun, yani kulluk etsin için cinleri ve insanları halk ettim ayetini liyarifun olarak sıklıkla yorumluyor idiler. Tabi bu ifade şu anlama gelmez. Bir uyarı da var burada. Rusumu bırakıp usule, şekli bırakıp öze yönelirken dikkat edilmesi gereken bir husus var. O da şu: ilahi marifet ve tecelliler kişilerin ibadetlerin zahirlerinden uzaklaşmalarını gerektirmez. Ben işin aslına vardım, artık şekille meşgul olmam diyemez. Şarihlerin hemen hepsi, bütün sufiler bu konuda hemfikirdirler. Nitekim bazı kişilerin geçmişte olduğu gibi ki İbn-i Kayyim Medaric'te bundan bahseder, günümüzde de bazı kişilerin ibadetlerin şekil ve zahirlerini kabuk addederek yerine getirmediklerine ve ibadetlerde asıl olan özdür. Bu nedenle biz onların hakikat ve amaçlarına yöneliyoruz düşüncesiyle kendilerini kandırdıklarına dikkat çekilmekte ve bunları zındık olarak nitelendirmektedirler. Bu bakış kişiyi dinden çıkarabilir.
Böyle bir bakış inanın büyük bir cehalet ve aldanmadan ibarettir. Hazlardan kurtulup tecride yönelmek, yine havas ehlinden bahsettiğimize göre bunlar herhalde nefsin sıradan hazları olmasa gerek. Buradaki hazdan kasıt belli bir mesafe kat ettikten sonra insan bazı iddia ve davalarda yahut şatiye benzeri sözler söyleme durumunda olur. Belli bir mesafe kat edenlerde ortaya çıkan hazlar bu ki burada nefsin de tabii ki hazzı var, nefsin de payı var. Bunlardan uzaklaşmaktır diyor Herevi. İçinde nefse ait bir takım hazlar barındıran şatiye, iddia, dava ve benzeri sözlerden sakınmaktır. Zira hal erbabı için bütün bunlar kusur ve noksanlık kabul edilmiştir. Buradaki tecrid kelimesi minel huzuz ile tecrid, tecrid işte tam da bunu ifade ediyor arkadaşlar. Tüm bu hazlardan kurtulup Allah'a yönelişi ifade ediyor. Üçüncü unsura geçiyoruz ki buradakilerin duası da Allah'ın öfkenden rahmetine, gazabından rızana sığınırız şeklinde. Hasul havasın firarına geldik. Ve firaru hassatil hassa mimma dunel hakkı ilel hakkı. Hakkın dışındaki şeylerden hakka firar etmek. Thümme min şuhudil firarı ilel hakkı. Sonra bu firarı müşahede etmekten hakka firar etmek. Sümme el firaru minel firar ilel hak. Sonra bu firardan da hakka firar etmektir. Şunu söylemek istiyor. Şimdi masivadan uzaklaşarak bütünüyle Allah'a yönelmek demek. Hasul havasın firarı bu. Artık hakkın dışında ne varsa onlarla bağını koparmış. Sadece Cenab-ı Hakk'a yöneliyor. Tabi bu firarın tam anlamıyla gerçekleşmesi için salikin kendi varlığı da dahil her türlü bağ ve nispetten kurtulması iktiza ediyor. Ancak bununla mümkün. Başlangıçta salik masivadan hakka kaçarken ister istemez bu kaçışını müşahede eder. Onun bu farkındalığı onda hem masivaya hem de kendi benliğine ait kalıntılarının varlığını gösterir. İlk söylediği şey bu bakın. Mimma dunel hakkı ilel hakkı. Hasul havas bunu fark eder. Hakka kaçarken bu kaçışını müşahede eder. Bu farkındalık, bu müşahede kendisine dair bir varlığını göstermekte. Peki ikinci aşama burada ise söz konusu müşahededen de kurtulmaya çalışır ki bunu sufiler firardan firar etmek. El firaru minel firar şeklinde tanımlamışlar. Sümme min şuhudil firar ilel hakkı bakın. O kaçışınızı görmekten görmeyi bırakıyorsunuz ve hakka yöneliyorsunuz. Artık onu da görmemezlik ediyorsunuz. Ve bu da firar minel firar haline geliyor. Neye? İlel hakkı, hakka. Son aşamada ise kendi benliğinden kurtulan hasul havas, artık arif veli, Allah ile Allah'a yönelir. Sufilere göre böylesi yüksek bir makama ancak Cenab-ı Hakk'ın lütfu ile ulaşılabilir. Yani kesbi tarafı olmakla birlikte bu Daha ziyade vehbi olarak bize takdim ediliyor. Hasul havasın duası ise Allah'ım senden yine sana sığınırız şeklindedir. Gördüğünüz üzere avam mahlukatın şerrinden Allah'a sığınıyordu. Havas mahlukatı görmediği için, çünkü artık mahlukatı görmeme mertebesine gelmiştir. O ise ilahi gazaptan rızaya sığınıyor. Hasul havas ise gazabı da, rahmeti de, rızayı da, azabı da aynı düzlemde değerlendirdiğinden dolayı sığınma yine Allah'tan Allah'adır. Böylece sona geldik. Tilimsani bu konuları işlerken yer yer şöyle dua eder arkadaşlar. Biz de bu dua ile bugünkü dersimizi kapamış olalım. Şöyle diyor Hazret, Ya Rabbi burada anlatılanlara canı gönülden inanıyoruz. İnandığımız gibi yakinen ve keşfen de muttali olmayı bizlere nasip eyle. Amin bi hurmeti seyyidil murselin. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar.